Hayatta en değerli şey zamandır. Kime harcadığına dikkat et. Her şey zamanla telafi edilir de, geçip giden zaman hiçbir şeyle telafi edilemez. Hava soğuyunca gölge veren ağaçlar unutulur. Tıpkı işi bitince unutulan insanlar gibi. Durulduğu zamanlar olur insanın. Yorulduğu zamanlar olduğu gibi. Ama ömür götüren kırıldığı zamanlarıdır. Unutma, güneş parlıyorken herkes seni sevebilir. Ama gerçekten seni kimin umursadığını fırtınalar estiğinde anlarsın. İnsanların seni en çok sevdiği zaman, onların işine en çok yaradığın zamandır. Unutma, nankörler düne değil, bugüne bakarlar ve onlar, her kimde menfaatleri varsa, onun yüreğine doğru akarlar. Birini tanıyamadıysan, kimin ve neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. Hayatta kimseyi değiştiremezsin ve kimse için değişmemelisin. Ne sen başkası için mecburi istikametsin, ne de başkası senin için. Yorma kendini. Bırak hayatına eşlik etmek isteyenler seninle gelsin. Yanlış insanlarla asla doğru yolda yürüyemezsin. Bir gün ya evini, ya umutlarını, ya da hayallerini yarı yolda bırakır. İnsan yaşadıkça anlıyor ki, kendi kayığını kendin çekmezsen bir yerlere gidemiyorsun. Eğer insan kısa cümleler kuruyorsa, uzun yorgunlukları vardır.
Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda üzülmeyin. Zira bazı hesapları sorma kuvvet ve kudreti yalnızca Allah'a aittir. Umut, hiç bitmeyen bir bahar mevsimidir. İçinde kar da yağar, fırtınalar da kopar. Ama çiçekler açmaya hep devam eder. Umudunu yitirme. Şu hayatta bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Fırtınaların şiddeti ne olursa olsun, martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Ne kadar farklı olursan ol, sana ait olmayana asla tenezzül etme. Ve ne kadar basit olursa olsun, senin olandan asla vazgeçme. Sakın vazgeçme. Eğer sen vazgeçersen, hak etmeyen biri kazanacak. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Sakın vazgeçme. Allah sabır edenle beraberdir. Ey gönlümün sol yarısı! Aklıma koydum seni, aklım almadı. Kalbime koydum seni, sana doymadı. Farz et ki yazdıklarımı anlayabildin. Ya anlayamadıkların, ya yazıp da sildiklerim, ya yazamadıklarım. Gönlümün sevmediğini gözüm neylesin? Rabbim herkese gönülden seveni nasip eylesin. Unutma, her gelen sevmez ve hiçbir seven gitmez. Gitmeden önce düşün. Çünkü döndüğünle bulduğunla giderken bıraktığın asla aynı olmayacak.
Cesareti olmayanın hep bir bahanesi vardır. İnanarak aldığımız kararda korku hissetmezsiniz. İnsan dere suyu gibidir. Bulanık olursa dibini göremezsin. Hayatta sıhhatin varsa zengin, huzurun varsa en büyük nimete sahipsin. Hayat hesapla değil, nasiple yaşanır. Dil şükre düşmezse kalp hüzne düşer. Hayat öyle bir şeydir ki, doğarken neden ağladığını yaşarken fark ettirir. Aldığımız nefesi bile geri veriyorsak, hiçbir şey bizim değildir. Bazen hayat seni bulunduğun yerden alıp başka bir yere koyar ve der ki, buradan devam et. Hayat bu. Bir bakarsın her şey bir anda son bulur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Ateş olmasaydı suyun kıymeti, yokluk olmasaydı varlığın kıymeti, imtihan olmasaydı hayatın kıymeti bilinmezdi. Kaderimi ben seçmedim. Rabbim ikram etti elhamdülillah. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi. Belki o zaman kalbim kurtulur. Duam belli, duyan belli. Gerisi takdiri ilahi. Kanaat etmeyen huzur bulamaz. Çünkü kanaatsizlik, insanı sürekli bir şeylerin eksik olduğunun hissini yaşatır.
Hayat işte. Kırmayayım derken en çok sen kırılıyorsun. Üzmeyeyim derken en çok sen üzülüyorsun. Hayat beni istediğin kadar üz. Şükrümden bir parça bile eksiltemeyeceksin. Nasılsa üzüntüm gibi sen de bir gün biteceksin. El ne der kaygısıyla boğuşurken Allah ne der kaygısına daha erişemedik. Üç bilinenli bir denklemdir hayat. Sabır, şükür ve dua. Allah'ım, seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana en güzel şekilde ibadet etmek için bize yardım eyle. Amin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.